Yok, huzur evleri gerçekten unutulmuş. Hani Kayapınar diyoruz. Kayapınar çok iyi başka yerlerde ama huzur evlerini unutmuş. Pisliğiyle görüyorsunuz zaten, hani anlatma, anlatılacak bir şey değil. Görüyorsunuz. Gerçekten unutulmuş bir yer, bir mahalle. Yani ben de burada oturuyordum. Ben şu an burada taşındım ki o kadar hırsızlığıyla kötü olmuş ki o mahalle dolu hırsızlık olayı oluyor.
Belediye.
E, şu aralar görüyorsunuz zaten hani e, böyle bir yer olamaz. Kayapınar Belediyesi diyoruz ki iyidir, başka yerleri yapıyor ama huzur evlerini unutmuş.
Ya bağlı, bağlı Büyükşehir'e.
Ha, büyükşehir, e, tamam işte yani zaten büyükşehir bakması lazım. Yani bir şey diyemiyorum.
Ben ismim Hacı Turgut, Huzurevleri Mahalle Muhtarıyım. Yani sizin çağırmamın temel nedeni sekiz senedir uğraşıyorum. Geç, gelen geçmiş bütün belediye, Büyükşehir ve Kayapınar Belediye Başkanlığı yazılı ve sözlü bu manzaraları kaydetmişim, kendilerine vermişim. Bir türlü bir sonuç alamadım. Bu sokaktan kaynaklı, bu mevcut manzaradan kaynaklı gerçekten ben, ben buraya gelemiyorum. Yani öyle o kadar ki toplumdan, insanlardan tepki alıyorum. Yani Diyarbakır'ın iki bin iki yılına geçiyoruz. Her tarafına bakıldığı zaman gerçekten bir de burayı değerlendirdiğinde Diyarbakır'ımıza yakışmayan bir durum. Ama maalesef benim de elimde hiçbir şey kalmadığından dolayı, çaresiz kaldığımdan dolayı bu sorunun giderilmesine yönelik bir kamuoyu duyarmaya çalışıyoruz. Sizin de buraya gelip de en azından sorunlarımızı dinlemenizden de teşekkür ediyorum. Benim burada hiçbir art niyetim, herhangi bir kuruma, herhangi bir e, kişiye bir art niyetim yok. Sadece halkın sorunlarını dile getirmek ve insanlarımızın sorunlarına tercüme olmaktır. Ve mevcut manzarayı hem Diyarbakır'ımıza yakışmayan hem de gerçekten bizlere yakışmayan, insanlığımıza yakışmayan bir manzarayla karşı karşıyayız. Temel e, hedefim veya temel amacım bu sorunun giderilmesidir. Mevcut manzarayı kaldırmasıdır burada. Benim e, Yani bunun özellikle yaş, şu andaki manzarayı görüyorsunuz. Fakat yazın burası buradan kokudan geçemiyorsun. Çocuklarımız hepsi boş alandır, oynuyor. Analarımız, bacılarımız yaz, yaz sıcaklığında sağlı sollu parklara kendini atıyor. E insanlar burayı atamıyor kendini. Artı gerçekten yani bu bölgemizde e, başıboş hem insanlar çok, gençler çok. Hırkızlıktır, şudur, budur hepsi bu, bu taraflar getirip örgütlenip sigarasıdır, uyuşturucusudur. E, bu tür şeyler de oluyor. Onun için e, her boyutuyla bize sıkıntı veriyor. Diyarbakır'ımıza sıkıntı veriyor. Geleceğim. Şimdi bu sorun e, giderilmesine yönelik yine de söylüyorum, sorun Büyükşehir Belediyesi'nin sorunudur. Kayapınar'ın sorunu benim e, araştırdığıma ve ilgilendirdiğime, ilgilendirdiğimde bunun sorunu net Büyükşehir Belediyesi'nindir. Büyükşehir bu sorunu gidermesi gerekiyor. Yani Büyükşehir'e çağrı yapıyoruz. Özellikle Diyarbakır'ımızın, e, valimizin e, son buraya gelişinde de güzel çalışmaları da var. Takdir, takdir ediyoruz. Hem onun hem Kayapınar'ın. Ama mevcut olan sorunun da giderilmesi Büyükşehir Belediyesi'nindir. Kendilerinden rica ediyoruz. Bu sorunun bir an önce e, gidermesini halkımız adına, mahallemiz adına, insanlık adına en azından e, onu gidermesini istiyoruz. Sorun Büyükşehir'indir. Kendilerine iletmişiz. Gereğini yapmasını biz kendisi, kendilerinden rica ediyoruz. Diyarbakır'ın Silivri'nin girişinden ta bağların, havaların dışına kadar burası e, üstü kanaldır. Devlet su işlerindir. Devlet su işleri üzerine yapılanma, yapma, yani inşaat, bina vesaire yapılmamak kaydıyla Büyükşehir'e devredilmiş. Büyükşehir de burayı parklandırıp, yeşillendirip halkın hizmetine sunmak için D S İ Büyükşehir'e devretmiş. Ama Diyarbakır'ın girişinden tut çıkışına kadar her taraf yeşillendirilmiş, tertemiz yapılmış. Sadece burası sekiz yüz elli metre e, tül e, bir alandır. Sadece burası kalmış. sekiz senedir uğraşıyorum. E, bunu bu şekilde bırakmışlar. E, biz de bunu, bunu kendimize reva göremiyoruz. Gerçekten biz huzur evleri olarak Diyarbakır Kayapınar en eski mahallesi olarak e, biz gerçekten sıkıntı çekiyoruz, zorlanıyoruz. E, defalarca yine tekrarlayayım. Büyükşehir'e yazılı ve sözlü vermişim, Kayapınar'a söylemişim, Park Bahçe Daire Başkanlığı'na iletmişim. Park Bahçe Baş, Daire Başkanlığı'na bana karşı gerçekten böyle sanki siyasi anlamda bana yaklaştığını da gördüm. Yani biz o parkı yapacağız. Ee, siz muhtarım önümüzdeki seçimde A Parti'ye yüzde elli e, oyun çıkmasını sözünü vereceksiniz gibisinden bana bu şekilde de e, ithamlarda bulundu. İtham derim, öneri demem. Yani doğru bu şeyler değil, çözümsüz kaldı. Onun için e, bu sorunun giderilmesi, yetkililerden tekrardan sorunun giderilmesini istiyorum.